Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri Adem aleyhisselamla başlayan insanlık tarihini Hazreti Muhammed aleyhisselama kadar gelen süreç içerisinde peygamberler vasıtasıyla uyarmıştır. Peygamberler vasıtasıyla kendini insanlık alemine tanıtmıştır. İlahi ahlakı, ilahi edebi ve ilahi istikameti insanlık alemine göstermiştir, bildirmiştir peygamberler vasıtasıyla. Değerli kardeşlerim, Kur'an'da ismi geçen peygamberler vardır. Bir de Rabbimiz buyuruyor ki, biz elbette ki her kavme peygamber göndermişizdir. Peygamber göndermediğimiz kavme şüphesiz azap etmeyiz. Dolayısıyla Allahü Teala bütün kavim ve kabilelere ve milletlere peygamberler gönderdi Hz. Muhammed Aleyhisselam'a kadar. Ancak Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler yalnız Arap coğrafyasında, Mezopotamya bölgesinde olan peygamberler. Yani ismi geçen peygamberlerin kapsamı belli bir bölgeyi işaret ediyor. Fakat başka yerlerde, başka kıtalarda, başka coğrafyalarda da insanlar yaşıyordu. Mesela Amerika Birleşik Devletleri henüz keşfedilmemişti, bilinmiyordu. Orada da peygamberler gelmiştir. Biz buna iman etmek durumundayız. Çünkü Allahü Teala öyle buyuruyor Kur'an'ında. Çin'deki insanlara da peygamberler gelmiştir. Avrupa'da yaşayan insanlara da peygamberler gelmiştir. Nerede insanın topluluğu varsa Allah kendi ilahi değerlerini, edebi, ahlaki ve istikameti oradaki insanlara peygamberler aracılığıyla bildirmiştir. Yine Arap coğrafyasında gelen peygamberlere sahifeler ve kitaplar gönderiyor. Daha az kavim ve kabilelere, daha ileriye doğru ilkel diyebileceğimiz kavim ve kabilelere sahifeler şeklinde, fakat coğrafi konum büyüdükçe, insanlık alemi genişledikçe o bölgelere de kitaplar şeklinde indirilmiştir. Mesela Adem Aleyhisselam'a 10 sahife gönderiliyor. Yani Adem ve nesli belli bir zaman içerisinde o 10 sahifelik ahlaki değerlerle yaşamasını istiyor. 10 sahifelik emirleri uygulamasını istiyor Rabbimiz.
Daha sonra bu efendim Tevrat'la Musa peygambere gelen Tevrat'la, Zebur'la ve İncil'le beraber kapsam geniş olduğundan dolayı, iletişim ağı biraz daha genişlediğinden dolayı kitaplar gönderiyor, ahlaki kaideler gönderiyor, yaşam tarzı gönderiyor, hayat sistemi gönderiyor. Ta ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'a kadar. Değerli kardeşlerim, şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. İbrahim peygamber zamanında Lut peygamber de vardı. Birbirlerine yakın bölgelerde yaşıyorlardı. İkisi de aynı dönemde peygamberlik yapmıştı. Musa peygamber ve Harun peygamber aynı kavmin içinde peygamber idiler. İshak peygamber ve İsmail peygamber aynı bölgenin yakın cenahlarında peygamberlik yapıyorlardı. İsa peygamber ve Yahya aleyhisselam yine aynı bölgede peygamberlik yapıyorlardı. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de 24 peygamber ismi geçiyor. Buradaki sıralamayı takip ettiğimiz zaman zaten Rabbimiz 17, 18 peygamberin yaşadığı kavimlerden bahsetmiş oluyor. O dönemlerde Çin'de büyük topluluklar vardı. Avrupa'ya henüz insanlık alemi uğramamıştı. Fakat Mısır'da daha ileri bölgelerde peygamberler vardı. Onları Allahü Teala niçin bildirmedi? İnsanlar onlarla ilgilenecek vakitleri olmadığından dolayı bir kavmin içinde gelişen İslam dinini önce o kavimle hayati manada yaşam tarzı açısından bütünleştirdi. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı değerlere çok geniş bir açıdan bakmak lazım. Kur'an önce yaşanabilir bir hayat nizamıdır. Kur'an'ı biz ebced harfi ile daraltamayız. Kur'an'ı 19'cuların ortaya koyduğu bir sistemle hepten işin çığırından çıkaramayız. Kur'an'ı ayet-i cellelerle beraber şifa arayanların o iddialarıyla yok sayamayız. Allahü Teala Hazretleri Kur'an'ı insani manada yaşansın diye göndermiştir. Kur'an'da ahlaki bildirimler vardır. Kur'an'da istikametin Allah olduğunu bildiren ayetler vardır.
Kur'an'da haramiyet vardır. Kur'an'da ibadet vardır, itaat vardır. Ancak Kur'an detay olarak insan oğluna Allah'ı işaret etmektedir. Kur'an insan oğluna detay olarak Allah'tan başka bir ilah tanımamayı bildirmektedir. Kur'an insan oğluna Hz. Muhammed Aleyhisselam'a biat etmenin gerekliliğinden bahsetmektedir. Peygamber Efendimiz'e elbette ki sahabe-i kiram efendilerimiz elini uzatarak biat ettiler. Biz de kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetle biat etmiş oluyoruz. Dolayısıyla imanı biatın muktezası kelime-i şehadet ve kelime-i tevhiddir. Tariki biatın Allah katında hiçbir geçerliliği yoktur. Kendimizi kandırmayalım. Yani Rabbimiz niçin mümin olmadın? Niçin Allah'ı tanımadın? Hz. Muhammed Aleyhisselam'a biat ederek onu peygamber kabul etmedin diye soracaktır. Fakat hiç kimseye ey insan mümin gel buraya, sen kalendere, Mahmud'a, efendim Seyyid'e, Seyda'ya, Ali'ye, Veli'ye niçin biat etmedin diye bir sual sormayacaktır. Öyle bir şey de yoktur zaten. Değerli kardeşlerim, zaten tariki biat da imanı biat değil, kişisel biattır. Eğer o biat içinde Allah'ı unutarak insanları hatırlamak varsa zaten kavramsal olarak Kur'an'ın mehengine denk düşmez. El Fatiha.